Herkese merhaba. Bu hafta Erkek Sağlığı Haftası. Evet. Hadi Hakan, soruları alalım.
Ezgi Hanım, erkekler sağlık kontrollerine düzenli gider mi?
Evet desem de hayır. Hadi dürüst olalım. Kimleri ikna etmeye çalışıyoruz?
Peki erkeklerde en sık görülen üç rahatsızlık nedir?
Kalp damar hastalıkları, prostat, inanamayacaksınız ama depresyon ve kaygı.
Peki Ezgi Hanım, sevdiğiniz erkeklere bir şey söylemek isteseniz ne söylemek isterdiniz?
Erkekler, sağlığınız erkeklik meselesi değil, hayat meselesi derdim.
Teşekkürler. Peki erkeklerin sağlık hizmeti oranı kadınlara göre nasıl değerlendirirsiniz?
yüzde otuz daha az. Bunun sebebi de utanma, çekinme, zaman bulamama diyebiliriz.
Ağzınıza sağlık Ezgi Hanım.
Teşekkürler. Sağlık danışmanınız olarak erkekler size tavsiyem kalp damar sağlığınızı ihmal etmeyin, prostat kontrollerinizi ihmal etmeyin ve en önemlisi ruh sağlığınızı ihmal etmeyin. Erken teşhis hayat kurtarır. Siz de bu videoyu sevdiğiniz bir erkeğe gönderebilirsiniz.